Ben senin karın ağrını biliyorum kızım. İlyas gitti diye üzülüyorsun. Sanki kalsa sana bakacaktı da.
Ne diyorsun ya sen?
İlyas'ı unut diyorum. O zaten başkasına aşık.
Sana mı?
Vallahi bilmiyorum. Ama İlyas konusunda senden daha şanslı olduğum kesin.
Sen İlyas'ı anca rüyanda görürsün. Kaç kere sırnaştığında yüz vermedi çocuk sana. Bana bakmazsa sana hiç bakmaz kızım.
Pardon da seninle benim aramda nasıl bir fark var acaba?
Kalite olabilir mi?
Ne diyorsun kız sen? Saçını başını yolarım senin.
İşte tam da bundan söz ediyorum. Varoşsun kızım sen, varoş.
Lafını geri al çabuk.
Almıyorum.
Lafını geri al çabuk.
Almıyorum.
Senin ağzını burnunu kırarım sen. Bırakmıyorum. Bırakmıyorum.
Bırak kızım, bırak. Kızım bırak, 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 bırak.
Bırakmıyorum. Bırak. Sevda senin var ya ağzını burnunu kırarım ha.
Kırsana be! Almıyorum!
Ne yapıyorsunuz ayrılın? Aa, delirdiniz mi siz? Neyi paylaşamıyorsunuz kızım?
Anne bu salak İlyas'a aşıkmış ya. Yalan söylüyor Asime teyze. Asıl senin kızın aşık İlyas'a.
Ne? Pembe, doğru mu?
Anne.
Sus, sus. Vallahi. Yürü, düş önüme. Sevda, bu olanlar aramızda kalsın oldu mu yavrum? Bak zaten baban gelil yasakıcık. Vallahi duyarlarsa müebbet o da cezasına çarptırırlar, haberin olsun. Aman diyeyim ha. Aman diyeyim kuzum. Değil mi yavrum? Kız ne dinleniyorsun orada? Yürü eşeğin sıpası yürü.